Aa, Bilal sen daha otur be. Bak neler oluyor dünyada, haberin yok be.
Yo, her şeyden haberim var. Bak canlı yayın geçiyorlar, son dakika haberleri.
Ana. E, peki bu da yazıyor mu peki orada ha? He?
Yıldız falımda bir dangalak gününüzü rezil edecek yazıyor. O olabilir.
He, ben gelmesem bütün gün oturup böyle saçma sapan şeylere bakman yarım kalacak, öyle mi?
Ya git başka yerde saçmala Necati. Hiç çekecek halim yok.
Ama kalbimi kırma Bilal. Bak giderim bak. Ba- ba- bak gidi giderim ha. Bilal bak giderim ha. Giderim Bilal ha. Gidiyorum. Bak gidiyorum, bütün aşklar yüreği. Ya ne vurdum düğmez adamsın Bilal ya. Baksana dinozor kafası buldum.
E ne olmuş? Ne seviniyorsun o kadar?
Oğlum acayip para eder bu.
Hadi ya.
Ee, parayı duyunca hemen ilgilendim bakıyorum Bilal. <laughs>
Ya niye para versinler ki Allah'ın hayvanının kemiğine? Ta kaç sene önce ölmüş bu.
E ta kaç sene önce öldüğü için kemik halinde zaten abi. Saçma sapan konuşmasana, antika bu antika.
Antika diye alıp salonlarının baş köşesine mi koyacaklar? Ne yapacaklar bunu Necati?
Ya sen bu sanatseverleri bilmezsin abi.
Ben bilmiyorum da sen nereden bileceksin? Sanki resim galerisinde mi doğdun Necati?
Ya bak benim annemin görümcesinin kaynının eltisinin yengesi sanatseverdi. Çocukken giderdik de böyle salonunda böyle saçma sapan şekilli vazolar, kocaman bir göz resmi, üç kulaklı domates heykeli falan vardı.
Üç kulaklı domates ne be?
Ya sanat işte abi, sen anlamazsın. Soyut sanat, sürriye, sürrealist.
Nünne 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 Alice?
Ya her şeyi sanat diye yutturabilirsin yani abi, bunu havada kaparlar vallahi.
Sahi mi diyorsun Necati? Peki kime satacağız?
<laughs> Bakıyorum hemen ortak oldum Bilal. Demin böyle cevap bile vermeden hava basıyordun. Ne oldu? Oturan Sanatseverler Birliği Bilal.
Uzatma uzatma. Dur bak. Şu fiyata satsak, o da böyle olsa bunu beşle çarpsak. Necati, vallahi yüz elli tane falan barış çubuğu alırım o parayla.
Ya bunun da barış çubuğundan başka derdi yok ha.
Nasıl satacağız, nasıl satacağız sen onu söyle.
Ya ne bileyim, hiç sanat eseri satmadım ki bugüne kadar. Dur bakalım bir düşünelim.
E Necati kimse gelmedi.
Ee, sanırım reklam yapmak lazım.
E yine gelmedi kimse.
Ya buradakiler sanattan anlamıyor galiba ya. Krolar, sanattan anlayın biraz.
Necati, bu böyle çok sıradan görünüyor. Biraz süslesek mi ki?
Süper fikir. <laughs> Hay Allah. <laughs>
Necati, bu biraz sanki şey oldu.
Ya o kendi bileceği iş, öyle. <laughs>
Necati'cim, sanat da zor işmiş ya.
Ya Bilal, olaya biraz hareket katsak diyorum ha.
Halolülülülülü, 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 halolülülülülü,
Gel vatandaş gel. Hakiki dinozor kafası. Her eve lazım gel. Gel. Lan gelin lan.
halolülülülülü.
Ana!
Necati!
Lan olsun, e, yapıştırırız. <laughs> Bak Bilal, şimdi daha bir sanatsal oldu değil mi lan? <laughs> E, Allah! Aman müşteri! Gel abim gel. Dinozor kafası ister misin?
<laughs> Ya bu dinozor değil ki, manda kafası. Ne mandası? Bildiğin manda.
E, olsun, manda olsun. Manda da can değil mi sonuçta? Salona koyarsın. Hem sudan ucuz ya.
Niye para vereyim ki? Bir sürü var ondan.
Allah Bilal şuraya bak.
Hı?
Ey.
Necati, Allah seni bildiği gibi yapsın emi.
Ya Bilal, sanat böyle bir şey işte abi. Biri aslını yapıyor, sonra hemen taklitleri çıkıyor. Al bak, adamlar bizim dinozor kafatasının taklitlerinden daha yapmış. Ya biz bunları satsak ya. Öf, ne biçim para kazanırız Bilal. Kaç tane kafatası var burada? Bilal, Bilal neredesin? Bak süper bir fikrim var Bilal. Bilal, Bilal.